Arkadaşlar merhaba. Bugün size evde tavuk döneri nasıl yapılır onun tarifini yapacağız. Ee, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce şöyle söyleyeyim. <clears throat> Patatesleri böyle parmak parmak kesiyoruz. Bunları kızartmak yerine daha sağlıklı ve hafif olsun diye tepsiye dizeceğiz ve fırına atacağız. Yaptığımız menü sağlıklı. Şöyle tepsimize dizelim. Yapışmasın diye yağ, yağlı kağıt koyacağız. Bunları baharatlamamız gerekiyor arkadaşlar. İlk önce lezzetli olsun diye. Ee, baharatlarımız burada kekik, e, karabiber, e, zerdeçal var, köri var, e, kırmızı toz biber var, tuzumuz var. Bunları zevkinize göre hafif karıştıracağız. Gördüğünüz gibi çok nefis koku verecek bunlar, tat verecek. Şöyle bir harmanlayalım. Bunu fırına atmamızın sebebi daha hafif olması. Daha önceden ısıttığımız fırını yüz seksen derece ayarlıyoruz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar patatesleri dizdik. Hafif biraz yağlamamız lazım. İsterseniz yağlamayabilirsiniz de ama yağlasanız daha güzel olur. Zeytinyağı kullandım hafif olsun diye. Şimdi fırınımızı şu şekilde yüz seksene getiriyoruz.
Patateslerimiz fırında. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Ee, almış olduğumuz tavukları önceden şey yaptık. Buzluğa dilim dilim güzel güzel keselim diye. Ne çok donacak ne de çok yumuşak kalacak şekilde bunları ince ince aynı dönerdeki şey gibi keseceğiz. Dönerin püf noktası sosu arkadaşlar. Sosunu güzel ayarlarsak çok lezzetli bir şey çıkacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavukları bu şekilde dilim dilim yaptık, doğradık. Doğrama işlemi bitti. Şimdi tavuğumuzu soslayalım. İlk önce iki kaşık kadar yoğurt ekliyoruz. Baharatlarını atıyoruz. Köri sosu. Tavuk da çok güzel gidiyor. Biraz kırmızı toz biber. İsteğe göre karabiber atabilirsiniz. Atmasanız da olur, atabilirsiniz de olur. Ben seviyorum. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Bir çay kaşığı kadar. Evet, bu hazır. Şimdi bunları tavada kızartacağız. Göreceksiniz nasıl olduğunu. Nar gibi kızaracaklar. Arkadaşlar tavamızı ısıtıyoruz. Hafif bir zeytinyağı tavaya gezdiriyoruz. <clears throat> Hafif ısındıktan sonra görmüş olduğunuz tavukları tepsiye diziyoruz tavaya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavuklarımız pişmeye devam ediyor. Bunu ara ara çevirmemiz gerekiyor. Bunu üç dört kere yaptık mı o zaten pişer. Arkadaşlar tavuklarımız kızarmaya başladı. Oo, nar gibi olmuş, nar gibi. Tam ağzınıza layık. Gördüğünüz gibi tam tavuk döner, yaprak döner. Bu şekilde kızardığını gördüklerini çevirin. Gördüğünüz gibi bu işlemi devam edeceğiz. Diğerlerini de kızartacağız. Pişme aşamasını devam ederken biz sosumuzu hazırlayalım arkadaşlar. Şimdi daha önceden küçük küçük kıydığımız sarımsaklarımız hazır. Baharatlarımız hazır. Şimdi salçamız burada. İlk önce biraz tavamıza yağ şey yapalım. Bir iki kaşık kadar olsa yeter. iki üç kaşık. Baharatlarımızı ekliyoruz. Kekiğimizi attık. Çok güzel koku verecek. Lezzet veriyor. Arkadaşlar bu sosun püf noktası şeker. Herkes bilmez. Karabiberimizi atalım. Bir kaşık kadar şeker. Görmüş olduğunuz sarımsaklarımızı da atıyoruz. Oh, kokusu süper. Çok lezzetli bir şey olacak. Bunun tavuk dönerin püf noktası sosudur arkadaşlar. Şimdi bir kaşık kadar salçayı sulandıracağız.
Sosumuz bitmek üzere. Başla. Arkadaşlar kokusu size geldi mi? Çok süper. Arkadaşlar şimdi geldi menümüzün en zevkli kısmına. Şimdi bu dürümü hazırlayacağız. Şöyle malzemesini bol bol koyalım. Tam ağzımıza layık olacak. Gördüğünüz patateslere bak, nar gibi kızarmış. Çok leziz ve sağlıklı. Gördüğünüz gibi fırında yaptık. Daha önce hazırlamış olduğumuz e, sumaklı soğanımız da hazır. Sumaklı soğandan da koyuyoruz. İsteğe göre az ya da çok koyabilirsiniz. Ben acılı seviyorum arkadaşlar. Urfalı olduğumuz için. Biraz da şöyle isottan serpiyorum. Olmazsa olmazımız, olmazımız sosumuz. Çok nefis görünüyor arkadaşlar. Şöyle altını kıvıralım. Yoksa akar. Ee, isteğe bağlı domates de koyabilirsiniz arkadaşlar. O sizin zevkinize kalmış. Bir de biz bu dürümün yanında şalgam tercih ediyoruz. Şöyle göründüğü gibi. Şalgamı da yanında. Afiyet olsun. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bol bol like atın. Ee, sizleri seviyoruz. Afiyet olsun.